Hoş geldin. Yaz geldi mi hep şey denir ya, piyasa öldü, yaprak kımıldamıyor. İşte bugün tam da o hani tırnak içinde sıkıcı, hacimsiz doğrama piyasalarına bakacağız biraz.
Merhaba. Aynen o meşhur yaz rehaveti.
Elimizde de Peter Davies diye bir uzmanın sunumundan notlar var. Amacımız ne? Bu yavaş sularda yolunu nasıl bulursun, belki bir avantaj yakalar mısın? Ona bakacağız.
Evet. Yani özellikle Amerika tatildeyken falan işlem hacmi ciddi düşüyor. Ama ilginç bir detay var notlarda.
Nedir o?
Piyasadaki o bekleyen limit emirler, yani likidite dediğimiz şey pek azalmıyor. Hatta bazen artıyor bile.
Ha, yani alıcı satıcı kenarda bekliyor hala.
Aynen. İşte bu durum hacim düşük ama likidite var fiyatları daracık bir alana sıkıştırıyor. O doğrama dediğimiz hareket.
Anladım. İlk bakışta fırsat yok burada gibi duruyor ama.
Ama Davies diyor ki tam tersi de olabilir. Bu piyasaların ilginç bir yanı var. Daha öngörülebilir olmaları.
Nasıl yani? Daha mı kolay okunuyor?
Şöyle, piyasa bir trendde mi yoksa yatayda mı gidiyor? Bunu anlamak genelde daha kolay oluyor diyor. Bu ayrım da çok kritik tabii.
Neden peki?
Çünkü stratejin tamamen değişiyor. Trendde işe yarayan bir taktik, mesela düşüşte almak, yatay piyasanın tam ortasında seni fena halde ters köşeye yatırabilir.
Anladım. Başka ne artısı var bu dönemin?
Piyasanın yavaşlığı, bu çok önemli. Karar vermek için daha fazla zamanın oluyor.
Panik yok yani.
Evet, ne pozisyona girerken ne de onu yönetirken acele etmene gerek kalmıyor. Hatta risk yönetimi bile kolaylaşıyor diyor Davies. Çoğu zaman stop olmadan ufak bir zararla veya başa baş kaçabiliyorsun.
Vay, piyasa o kadar yavaş ki kaçmaya bile vakit var. Güzelmiş.
Aynen öyle. Bir de şu var, burada kazandığın o yatay piyasa okuma becerisi var ya, o sadece yazın değil, yılın başka zamanlarında da işine yarayacak bir yetenek.
Evet.
İşte Noel tatili olur ya da 2013'teki gibi ani yavaşlamalar olur. O zamanlarda bu tecrübe çok değerli hale geliyor.
Doğru. Bir nevi antrenman gibi yani. Ama madalyonun öbür yüzü de vardır herhalde.
Olmaz mı? Karlar daha küçük olabilir, tamam. Komisyonlar daha çok can sıkabilir o dar aralıkta. Ve tabii sabır. Demir gibi sabır lazım.
Bir de notlarda şey uyarısı var. Demo hesaplardaki o tıkır tıkır işleyen emirler.
Ha evet. Gerçek piyasada o kadar pürüzsüz olmayabilir diyor. Ona dikkat etmek lazım.
Tamam. Artıları, eksileri anladık gibi. Peki ama nasıl yapacağız bu işi? Yani spesifik teknikler ne? Şu çok konuşulan emir akışı, order flow nasıl kullanılıyor bu dar piyasada?
İşte Davies'in sunumunda Jigsaw gibi araçlardan bahsedilmiş. Özellikle iki kavrama odaklanıyor. Birincisi Reconstructed Tape.
O ne demek?
Şimdi büyük oyuncular emirlerini genelde bölerek giriyor ya borsaya.
Evet, görünmemek için.
Aynen öyle.
İşte bu araç, o bölünmüş emirleri birleştirip sana büyüklerin ne çevirdiğini, o gerçek hacmi göstermeye çalışıyor ama daha da önemlisi.
Nedir?
Tuzağa düşmüş, trapped büyük oyuncuları tespit etmek.
Tuzağa düşmüş. Nasıl yani?
Şöyle düşün, biri deli gibi satıyor, tamam mı? Yüklü miktarda satış emri giriyor ama fiyat düşmüyor, aksine belki yukarı bile gidiyor.
Ha, yani malı elinde kaldı satıcının.
Aynen öyle. Fena sıkıştı demek bu. İşte bu durum piyasanın tersine, yani yukarı dönebileceğine dair güçlü bir sinyal olabilir, iyi bir risk ödülü oranı sunabilir aksi yönde pozisyon almak için. Mesela long girmek için.
Çok ilginç. Başkasının tuzağı save fırsatın oluyor. Peki ya bilerek saklananlar? O meşhur iceberg emirleri. Notlarda ondan da bahsediliyor.
Evet, onlar da tam adı gibi. Buzdağının görünmeyen kısmı misali. Ekranda emir defterinde bakıyorsun, belirli bir fiyatta mesela 300 lot alış var, ufacık görünüyor.
Hı hı.
Ama o fiyata binlerce lot satış geliyor, geliyor, geliyor. Fiyat bir türlü o seviyeyi kıramıyor, tutunuyor orada.
Anladım. Alttan birileri gizlice alıyor yani.
Aynen. İşte bu orada devasa gizli bir alım emrinin ya da tam tersi satış emrinin olduğunu gösterir. Bu buzdağları genelde fiyatın o seviyede destek bulacağına ya da direneceğine dair güçlü işaretler.
Peki ne yapacağız bu buzdağını görünce?
Bilmek ve tabii etraftaki diğer emirleri de kollayarak riski iyi yönetmek.
Anlıyorum, anlıyorum. O zaman şöyle bir özetleyeyim. Önce hacim profiline bakıyoruz, o D şeklini falan arıyoruz herhalde, aralığın sınırlarını çiziyoruz.
Evet, genelde öyle bir yapı oluşur.
Sonra o sınırlarda, yani kenarlarda ya buzdağlarını ya da tuzağa düşmüş, sıkışmış oyuncuları arıyoruz. Emir akışından bu sinyalleri kolluyoruz.
Aynen öyle.
Fiyat oraya gelince de piyasanın o yavaşlığından faydalanıp, dikkatlice pozisyon alıp daha küçük ama istikrarlı kazançlar peşinde koşuyoruz. Aralığın ortasından da kesinlikle uzak duruyoruz.
Tam üstüne bastın. Davies de bunu vurguluyor zaten. Sabırla doğru fiyatı bekle, aralığın ortasında işlem yapma. Ve en önemlisi, piyasa olur da aralıktan fırlarsa panik yapma. Sakince yeni bir dengenin, yeni bir aralığın oluşmasını bekle.
Harika. Gördük ki hani o ölü denen yaz piyasaları bile aslında kendi içinde dinamiklere sahip. Farklı fırsatlar sunabiliyor. Anahtar kelimeler, farklı bakış açısı, doğru araçlar ve bol bol sabır.
Kesinlikle. Ve şunu unutma. Burada öğrendiğin o yatay piyasa okuma, emir akışı takip etme becerileri sadece yaza özel değil. Piyasa ne zaman yavaşlarsa, ne zaman hacimsizleşirse bu yetenekler senin için çok değerli bir avantaj olabilir.
Çok doğru.
Sana üzerinde düşüneceğin, kafa yoracağın bir soruyla bitirelim o zaman. Acaba bu yavaş piyasalardaki o minik fiyat hareketlerine, emir akışındaki ince detaylara odaklanmak, belki de sürekli büyük trendleri kovalamaktan daha derin bir piyasa sezgisi kazandırabilir mi sana? Ne dersin?
İlginç bir soru gerçekten. Bunu bir düşünelim. Bir sonraki analizimizde tekrar buluşmak üzere.